Hafızanız mı bulanıklaşıyor, eskisi gibi enerjiniz yok mu? Sabahları yataktan kalkmak bir mücadele haline mi geldi? Yaşımız ilerledikçe bedenimizde çok şey değişiyor. Biliyorum. Belki de yıllardır aynı alışkanlıklarla yaşıyor. Aynı şeyleri yiyor veya iyi geldiğini düşünerek aynı takviyeleri alıyorsunuz. Ancak bazen bize iyi geldiğini sandığımız şeyler aslında sağlığımıza sessizce zarar veriyor olabilir. Özellikle vitaminler konusunda. Bilmeden yapılan yanlışlar iyilik yerine zarara yol açabiliyor. Pek çok kişi yaşlandıkça daha fazla vitamine ihtiyaç duyduğunu düşünür. Bu doğru bir düşünce olabilir. Ama her vitaminin her yaşta ve her koşulda faydalı olmadığını unutuyoruz. Hatta bazıları hiç beklemediğiniz yan etkilerle karşınıza çıkabilir. İşte tam da bu yüzden bugün sizinle çok önemli bir konuyu konuşacağız bu videoda. Yaşınız ilerledikçe kesinlikle uzak durmanız gereken dört tehlikeli vitamini ve her gün mutlaka almanız gereken dört mucizevi vitamini konuşacağız. Bu bilgiler hayat kalitenizi artıracak, size daha fazla enerji verecek ve kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Sağlığınız için. Bu değerli bilgileri kaçırmayın, videoyu sonuna kadar izleyin. Sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir şey var. Peki, hiç vakit kaybetmeden sağlığımızı olumsuz etkileyebilecek, hatta bazen tehlikeli olabilecek o vitaminlere bir göz atalım. Birincisi, özellikle yaşlılarımız arasında sıkça kullanılan ve aslında dikkatli olunması gereken bir vitamin yüksek dozda A vitamini. Yani retinol. Evet, doğru duydunuz. A vitamini göz sağlığımız, bağışıklık sistemimiz ve cilt sağlığımız için olmazsa olmazlardan biri. Havuçta, tatlı patateste, karaciğerde doğal olarak bulunan bir vitamin. Ama burada bahsettiğimiz şey, takviye olarak alınan, özellikle yüksek dozlardaki sentetik A vitamini. Yaşlandıkça karaciğerimiz vitaminleri işleme ve depolama konusunda eskisi kadar verimli çalışmayabilir. Yüksek dozda A vitamini takviyesi almak karaciğerde birikime yol açabilir. Bu birikim zamanla karaciğer toksisitesine, yani zehirlenmesine neden olabilir. Hatta daha da önemlisi, bazı araştırmalar yaşlılarda yüksek doz A vitamini alımının kemik yoğunluğunu azaltarak kırık riskini artırdığını gösteriyor. Unutmayın, düşmeler ve kırıklar yaşlılar için çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Pek çok besinle zaten yeterli miktarda A vitamini alıyoruz. Özellikle karaciğer, süt ürünleri, yumurta, havuç, ıspanak gibi yiyecekleri düzenli tüketiyorsanız, ekstra A vitamini takviyesine genellikle ihtiyacınız yoktur. Eğer bir doktor tavsiyesi olmadan yüksek dozda A vitamini alıyorsanız, lütfen bunu bir kez daha düşünün. Vücudunuzun ihtiyacı olanı doğal yollardan almaya çalışmak her zaman en sağlıklı yoldur. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken bir diğer takviye ise demir. Özellikle demir eksikliği anemisi yaşayanlar için hayat kurtarıcı bir mineraldir. Ancak demir takviyesi almadan önce mutlaka bir doktor kontrolünden geçmeli ve demir seviyelerinizi öğrenmelisiniz. Neden mi? Çünkü vücudumuzun fazla demiri atmak gibi etkili bir mekanizması yoktur. Yaşlandıkça, özellikle erkeklerde ve menopoz sonrası kadınlarda demir birikimi riski artar. Bu durum, hemokromatoz adı verilen bir duruma yol açabilir. Aşırı demir birikimi, kalp, karaciğer, pankreas gibi hayati organlara zarar verebilir, kalp yetmezliği, karaciğer sirozu, diyabet gibi ciddi sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına zemin hazırlayabilir. Ayrıca vücutta aşırı demir bulunması, oksidatif strese neden olarak hücre hasarını hızlandırabilir ve yaşlanma sürecini olumsuz etkileyebilir. Eğer kan testleriniz demir eksikliği göstermiyorsa ve doktorunuz önermediyse, demir takviyesinden kesinlikle uzak durmalısınız. Normalde et, tavuk, balık, tavuk gibi kırmızı et ürünlerinden, yeşil yapraklı sebzelerden ıspanak gibi, mercimek ve nohut gibi baklagillerden yeterli demir alabiliriz. Eğer kendinizi yorgun hissediyorsanız, nefes darlığı çekiyorsanız veya soluk görünüyorsanız, bunun nedeni demir eksikliği olabilir. Ancak bu durumda bile kendi başınıza demir takviyesi almak yerine bir uzmana danışmanız hayati önem taşır. Geldik üçüncü tehlikeli takviyeye, yüksek dozda E vitamini. E vitamini güçlü bir antioksidandır. Hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve bağışıklık sistemimizi destekler. Badem, fındık, ayçiçek yağı, avokado gibi yiyeceklerde bolca bulunur. Ancak özellikle sentetik formdaki yüksek doz E vitamini takviyeleri yaşlılar için risk taşıyabilir. Araştırmalar, günlük dört yüz I U'dan fazla E vitamini takviyesi alımının kanama riskini artırabileceğini gösteriyor. Kan sulandırıcı ilaç kullanan yaşlılarımız için bu durum çok daha tehlikeli olabilir. Çünkü kanama riskini katlayabilir ve ciddi iç kanamalara yol açabilir. Ayrıca Bazı çalışmalar yüksek doz E vitamini takviyesinin özellikle erkeklerde prostat kanseri riskini artırabileceğini veya mevcut prostat kanserinin seyrini hızlandırabileceğini öne sürüyor. Doğal yollarla besinlerden aldığımız E vitamini genellikle güvenliyken, takviye olarak yüksek dozlarda alınması potansiyel riskler barındırır. Besinlerden yeterli miktarda E vitamini almak hem daha güvenli hem de daha faydalıdır. Çünkü besinler diğer faydalı bileşikleri de içerir. Zeytinyağı, fındık, badem, ay çekirdeği gibi besinler sofranızdan eksik olmasın. Eğer bir takviye düşünüyorsanız, mutlaka doktorunuzla konuşun ve ihtiyacınız olup olmadığını belirleyin. Unutmayın, sağlıklı beslenme, vitamin ve mineral ihtiyacımızın büyük çoğunluğunu karşılar. Dördüncü ve belki de en yanıltıcı tehlikeli takviye ise yüksek dozda folik asit. Özellikle B on iki eksikliği ile birlikte alındığında folik asit, B grubu vitaminlerinden biridir ve hücre yenilenmesi, D N A sentezi gibi hayati süreçlerde rol oynar. Özellikle hamileler için çok önemli olduğu bilinir. Yeşil yapraklı sebzelerde, baklagillerde, turunçgillerde doğal olarak bulunur. Ancak yaşlılarda dikkatli olunması gereken bir yanı var. Yaşlandıkça midemizin asit üretimi azalabilir ve bu da B on iki vitamininin emilimini zorlaştırabilir. Pek çok yaşlıda B on iki vitamini eksikliği görülür ve bu durum hafıza sorunları, denge problemleri, yorgunluk gibi nörolojik belirtilere yol açabilir. Yüksek dozda sentetik folik asit takviyesi almak, B on iki eksikliğinin belirtilerini maskeleyebilir. Yani siz folik asit alarak kendinizi iyi hissettiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak B on iki eksikliğinizin yol açtığı sinir hasarı sessizce ilerleyebilir ve geri dönüşü olmayan nörolojik sorunlara yol açabilir. Bu yüzden eğer B on iki takviyesi almanız gerekiyorsa veya B on iki eksikliğinizden şüpheleniyorsanız, folik asit takviyesi almadan önce mutlaka doktorunuza danışın ve B on iki seviyenizi kontrol ettirin. Doğal folat kaynakları, yani sebzeler, baklagiller ve tam tahıllar her zaman güvenli ve faydalıdır. Yüksek dozda sentetik takviyelerden kaçınmak, kendinizi korumanın en iyi yoludur. Şimdi de gelin, yaş alan bedenimiz için adeta bir kalkan görevi gören, her gün düzenli olarak almamız gereken o hayat kurtarıcı vitaminlere odaklanalım. Birincisi, hepimizin adını sıkça duyduğu ama yaşlandıkça önemi kat kat artan bir vitamin D vitamini.
Güneş ışığı vitamini olarak da bilinen D vitamini, kemik sağlığımız için olmazsa olmazdır. Kalsiyumun bağırsaklardan emilimini sağlar ve kemiklerimize yerleşmesine yardımcı olur. Yani güçlü kemikler ve kemik erimesinden korunmak için D vitamini hayati önem taşır. Ama D vitamini sadece kemiklerle ilgili değil. Bağışıklık sistemimizin düzgün çalışması, kas fonksiyonları, hatta ruh halimiz üzerinde bile büyük etkisi var. Özellikle kış aylarında güneş ışığına yeterince maruz kalamadığımızda veya yaşımız ilerledikçe cildimizin D vitamini sentezleme kapasitesi azaldığında D vitamini eksikliği çok yaygın hale gelir. Yeterli D vitamini almadığımızda kendimizi yorgun hissedebilir, kas ağrıları yaşayabilir. Hatta ruh halimizde düşüşler hissedebiliriz. Yapılan araştırmalar, D vitamini eksikliğinin yaşlılarda düşme ve kırık riskini artırdığını açıkça gösteriyor. Ayrıca, kronik hastalıklar ve bazı kanser türleri riskini de artırabileceği yönünde güçlü kanıtlar var. Türkiye gibi güneşli bir ülkede yaşasak bile, özellikle kapalı alanlarda çok zaman geçiren yaşlılarımız için D vitamini eksikliği ciddi bir sorundur. Çoğu zaman besinlerden yağlı balıklar, yumurta sarısı, D vitamini takviyeli süt ürünleri gibi yeterli D vitamini almak zordur. Bu yüzden doktor kontrolünde D vitamini takviyesi almak pek çok yaşlımız için büyük fayda sağlayabilir. Kan testlerinizle seviyenizi ölçtürün ve doktorunuzun önerdiği dozda düzenli olarak takviye alın. Unutmayın, bu küçük bir kapsül ama sağlığınız için dev bir adım olabilir. Gelelim ikinci mucizevi takviyeye, B on iki vitamini. B on iki sinir sistemimizin sağlığı, kırmızı kan hücrelerinin üretimi ve beyin fonksiyonlarımız için olmazsa olmazdır. Yaşlandıkça B on iki vitamini emilimiyle ilgili sorunlar yaşamak çok yaygındır. Midemizin asit üretimi azalabilir ve bu da B on ikinin emilmesi için gerekli olan iç faktör adı verilen proteinin salgılanmasını etkileyebilir. Ayrıca diyabet için kullanılan metformin gibi bazı ilaçlar da B on iki emilimini bozabilir. B on iki eksikliği, hafıza kaybı, unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü gibi bilişsel sorunlara, sinir hasarına bağlı uyuşma, karıncalanma, denge kaybı gibi nörolojik belirtilere ve aşırı yorgunluk, halsizlik gibi anemi semptomlarına yol açabilir. B on iki eksikliği olan pek çok yaşlımız bu belirtileri yaşlanmanın doğal bir parçası zannedip önemsemeyebilir. Oysa ki Basit bir B on iki takviyesi ile bu sorunlar büyük ölçüde giderilebilir ve yaşam kalitesi ciddi şekilde artırılabilir. B on iki vitamini hayvansal kaynaklı besinlerde et, balık, yumurta, süt ürünleri bulunur. Vegan veya vejetaryen beslenen yaşlılarımız için B on iki takviyesi almak kaçınılmazdır. Ancak et yiyen yaşlılarımızda bile emilim sorunları nedeniyle eksiklik görülebilir. Bu yüzden özellikle altmış yaş üzerindekiler için düzenli B on iki seviye kontrolü ve doktor tavsiyesiyle takviye kullanımı çok önemlidir. B on iki beynimizin genç kalmasına ve sinirlerimizin sağlıklı çalışmasına yardımcı olan adeta bir yakıt gibidir. Kendinizi daha zinde, daha uyanık ve hafızanızın daha keskin olduğunu fark edeceksiniz. Üçüncü olarak değineceğimiz, aslında bir vitamin değil ama yaşlı sağlığı için vitaminler kadar önemli olan bir besin takviyesi, omega üç yağ asitleri E P A ve D H A. Bu sağlıklı yağlar, kalp sağlığımızdan beyin fonksiyonlarımıza, eklem sağlığımızdan iltihaplanmayı azaltmaya kadar pek çok alanda kritik rol oynar. Özellikle somon, sardalya, uskumru gibi yağlı balıklarda bolca bulunur. Yaşlandıkça vücudumuzda kronik iltihaplanma seviyesi artabilir ve bu durum eklem ağrıları, kalp hastalıkları, hatta Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların gelişiminde rol oynayabilir. Omega üç yağ asitleri bu iltihabı azaltarak vücudumuzdaki pek çok sistemin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Beyin sağlığı üzerindeki etkileri ise özellikle dikkat çekicidir. D H A, beynimizin önemli bir yapı taşıdır ve bilişsel fonksiyonların, hafızanın ve öğrenmenin korunmasına yardımcı olur. Araştırmalar, düzenli omega üç alımının yaşlılarda bilişsel gerilemeyi yavaşlatabileceğini, hatta Alzheimer riskini azaltabileceğini gösteriyor. Kalp sağlığı açısından da. Trigliserit seviyelerini düşürmeye, kan basıncını düzenlemeye ve damar sertliğini azaltmaya yardımcı olabilir. Haftada en az iki kez yağlı balık tüketmek çoğu zaman yeterli omega üç alımını sağlar. Ancak balık tüketmeyenler veya yeterince tüketemeyenler için yüksek kaliteli bir balık yağı takviyesi. Bu değerli yağ asitlerini almanın harika bir yoludur. Balık yağı alırken cıva gibi ağır metallerden arındırılmış, saf ve E P A ile D H A içeriği yüksek ürünleri tercih etmeye özen gösterin. Bu küçük yağ asitleri, adeta vücudunuzun içindeki bir orkestra şefi gibi çalışarak pek çok sistemin uyum içinde ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur.
Kendinizi daha enerjik, zihninizi daha berrak ve eklemlerinizi daha rahat hissedeceksiniz. Geldik dördüncü ve son olmazsa olmaz takviyemize magnezyum. Magnezyum. Vücudumuzdaki üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynayan hayati bir mineraldir. Kas ve sinir fonksiyonları, kan şekeri kontrolü, kan basıncı düzenlemesi, kemik sağlığı, kalp ritminin korunması ve enerji üretimi için vazgeçilmezdir. Kısacası, magnezyum olmadan vücudumuz tam kapasite çalışamaz. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, kara lahana, badem, fındık, avokado, siyah fasulye gibi besinlerde bolca bulunur. Ancak yaşlılarda magnezyum eksikliği oldukça yaygındır. Bunun birkaç nedeni var. Yaşlandıkça besinlerden magnezyum emilimi azalabilir. Böbrekler magnezyumu daha fazla atabilir ve idrar söktürücüler veya mide asidi azaltıcı ilaçlar gibi bazı ilaçlar magnezyum kaybına neden olabilir. Magnezyum eksikliği, kas krampları, yorgunluk, uykusuzluk, huzursuzluk, sinirlilik, kalp ritim bozuklukları, migren ve kabızlık gibi çeşitli belirtilere yol açabilir. Eğer gece bacaklarınızda kramplarla uyanıyorsanız, yorgun hissediyorsanız veya düzenli kabızlık yaşıyorsanız, magnezyum eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Magnezyum takviyesi almak, kaslarınızı gevşetmeye, daha iyi uyumanıza, enerji seviyenizi yükseltmeye ve genel olarak kendinizi daha sakin hissetmenize yardımcı olabilir. Ayrıca kan basıncını düşürmeye ve kan şekeri dengesini korumaya da katkıda bulunabilir. Magnezyum takviyesi seçerken magnezyum sitrat, magnezyum glisinat gibi emilimi daha yüksek formları tercih etmek daha faydalıdır. Ancak böbrek sorunlarınız varsa veya başka ilaçlar kullanıyorsanız magnezyum takviyesi almadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Magnezyum, vücudunuzun sessiz kahramanıdır. Adeta bir dengeleyici gibi çalışarak her şeyin yolunda gitmesini sağlar. Unutmayın, her vitaminin herkese iyi geleceği diye bir kaide yok. Tıpkı ilaçlar gibi. Vitaminler de doğru kullanıldığında faydalı, yanlış kullanıldığında ise tehlikeli olabilir. Bugün bahsettiğimiz dört tehlikeli vitaminden uzak durmak ve dört hayati vitamini doğru bir şekilde almak, yaşınız ilerlerken sağlığınızı korumanın ve yaşam kalitenizi artırmanın anahtarıdır. D vitamini, B on iki vitamini, omega üç yağ asitleri ve magnezyum. Yaşlı bedeninizin adeta yeni bir nefes almasını sağlayacak. Size enerji, zindelik ve berrak bir zihin katacak. Küçük değişikliklerle bile ne kadar büyük farklar yaratabileceğinizi göreceksiniz. Önemli olan, Bilinçli seçimler yapmak ve bedeninizi dinlemek. Her zaman söylediğim gibi, bir uzmana danışmadan vitamin ve mineral takviyesi kullanmamaya özen gösterin. Doktorunuz sizin için en doğru ve en güvenli yolu gösterecektir. Kan testlerinizle eksikliklerinizi belirlemek ve buna göre hareket etmek hem sağlığınızı korur hem de gereksiz risklerden kaçınmanızı sağlar. Sağlıklı beslenmek, düzenli hareket etmek ve bol su içmek gibi temel alışkanlıkların üzerine bu doğru vitamin takviyelerini eklemek sizi çok daha güçlü ve zinde kılacaktır. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha önce bilmeden kullandığınız ve size iyi gelmediğini fark ettiğiniz bir vitamin oldu mu? Ya da hayatınızda fark yaratan, düzenli aldığınız bir takviye var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın, sohbetimize ortak olun. Deneyimleriniz diğer izleyicilerimize de ilham ve rehberlik edebilir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir beğeni bile bu bilgilerin daha fazla insana ulaşmasına yardımcı oluyor. Kanalımıza abone olarak da bizi destekleyebilir. Yaşınıza rağmen zinde ve sağlıklı kalmak için daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek sizin elinizde. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.